Önceden bütün resmi işlerdeki evrakları onlar yapıyorlardı. Ama şimdi kaymakamlıklar aynı işi yapıyor. Bence hiç gerek yok. Sadece köylerde olmalı.
İşlem kalmadı ki muhtarlıkların. Nereye gidersen git kaymakamlık. Hangi muhtarlık olursa olsun.
Eskiden ikametgah ilmühaberlerini muhtarlıklar verirdi. Bir de yerleştiğiniz yerlerde gene ikametgah ilk önce onlara verilirdi. Ama şu anda öyle bir şey yaptıklarını zannetmiyorum.
Tabii ki işlevleri var ama eskisi gibi değil. Artık biliyorsunuz her şey e-devlette. Onun için bir kağıt imzalamıyorlar, ne bileyim ikametgah vermiyorlar. Nüfusla ilgili herhangi bir işlem yapmıyorlar.
İşte eskiden nüfus şuydu buydu, onlardan evrak almak gerekiyordu. Şu anda onlara gerek kalmadı. Ama yine de ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Ben zannetmiyorum bundan sonra muhtarların işlevleri olsun. Nüfusa gidiyorsun, her şeyi oradan hallediyorsun.
Muhtarın bir işlevi yok. İnternet üzerinden sistem yoktu. Hani e-devlette falan yönelme yoktu. Köylerde lazım muhtar. Şehir içinde muhtar gerek yok.
Eskiden ikamet mikamet bir şeyler alıyorduk. Şimdi hepsini e-devletten alıyoruz.
Nüfus kağıdı önüne alıyordu, evlenme cüzdanı yapılıyordu. Şimdi hepsini nüfustan yapıyorsun. Köylerde olabilir ama şehirlerde kalkması lazım.